Nuray Babacan. Peki yapacak bir şey yok mu Mehmet e, diye sordu ya da sordu mu Cumhurbaşkanı Erdoğan? Hemen ekonomi yazarı, Yeni Çağ Gazetesi yazarı ve paramedya nokta com kurucusu Remzi Özdemir'e dönelim ve soralım o zaman, yapacak bir şey yok mu? Sayın Özdemir, ne dersiniz?
Ee, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Evet, yapılacak hiçbir şey yok. Artık e, sona geldik diyebiliriz ekonomide. Bundan sonra bizi acı ve acı faturaların ödenme günleri başladı. Yapılacak hiçbir şey yok. E, hatırlarsanız iki yıl, üç yıl önce Cumhurbaşkanı'nın bir sözü vardı. Tarihi bir sözüydü. Eğer bir kuyudan su çekmek istiyorsanız o tulumbaya biraz su vermeniz lazım diye bir cümle kullanmıştı. Maalesef o kuyunun dibinde kalan son damlayı bile çıkartmak için ekstradan o kuyuya verebileceğimiz su da kalmadı. Yapılacak hiçbir şey yok. N A S iddiasıyla ortaya çıkan bir deney Türkiye'yi fakirleştirdi ve sonuna getirdi. Bundan sonra evet, toparlanma olacak mı? Tabii ki olacaktır. Eğer rasyonel politikalara sadık kalınırsa, rasyonel politikaların siyaset dışı bırakılıp uygulamaya konulursa Türkiye elbette iki üç yıl içerisinde nefes almaya başlayacak, yeniden nabzı atmaya başlayacak. Ama şu anda Türkiye hızla bitkisel hayata giriyor. E, yapılacak bir şey yok. Hiçbir şey yok.
Peki, şimdi
Yani Mehmet Şimşek doğru söylemiş.
e, yapılacak bir şey yok diyen Mehmet Şimşek, yani kaynaklar e, tabii e, imkansız böyle bir kampanya sürecinde e, Körfez sermayesinin fonlardaki parasının vadesinin de dolmak üzere olduğunu iddiaya göre söylüyor o toplantıda Mehmet Şimşek. Şimdi bu şartlar altında bu sorunun sorulduğu Mehmet Şimşek önümüzdeki günler içerisinde on altı Nisan'da örneğin I M F Dünya Bankası toplantılarına katılmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'ne gidecek. Şimdi yabancı sermaye arayışı yine bir anladığımız kadarıyla devam edecek Sayın Özdemir. Bir yandan da varlık satışlarının, yani Cumhuriyet'in kazanımlarının satışının gündeme gelebileceği ifade ediliyor. Bu anlamda Şimşek'in bundan sonraki yol haritası nasıl olur sizce? Nasıl yorumlarsınız?
Mehmet Şimşek'in şu anda ivedi olarak belki de uykularını kaçıran bir körfez sorunu var. Çünkü biliyorsunuz seçimden hemen sonra, hatta üç gün sonra Körfez ülkelerine ziyarete gitmişti. Ama Körfez ülkelerinden tek bir kuruş gelmedi. Hatırlarsınız on beş milyar dolar Dubai'den gelecekti. Belirli yerden işte Suudi Arabistan'dan otuz milyar dolar gelecekti. Bunları üst üste koyduğumuz zaman altmış yetmiş milyar dolar ediyordu. Fakat aradan geçen bir yıla yakın bir sürede ya da on aylık bir sürede bakıyoruz ki Körfez'den artık Türkiye'ye tek kuruş para gelmiyor. İşte gelmediği gibi de bir de daha ge-, önce alınan o Dolar kıtlığının olduğu dönemde alınan paraların vadesi geliyor. Şimdi burada sorun şu, Mehmet Şimşek'i de düşündüren, kara kara düşündüren, e, Körfez bu parayı alacak mı yoksa süreyi uzatacak mı? Burada tabii ki Körfez'in e, bana göre e, gözünün içine baktığı Amerika. Çünkü bu ülkeler Amerika'ya ve İngiltere'ye göbekten bağlı ülkeler. Bunların e, tavırlarını belki de Erdoğan'ın Amerika gezisi belirleyecek. Gerçi seçim öncesi e, böyle bir davetin gelmesi biraz destek olarak da algılandı. Ama yine de Amerika'da nasıl bir pazarlık yapılacağını bilmiyoruz. Ama Körfez ülkeleri eğer va-, e, vadeleri yeniden uzatmaz ise, e, paranın talebi istenilirse işte o zaman bizim işimiz çok daha zor olacak. Çünkü Türkiye bu parayı bulabilmek için mutlaka yine Londralı tefecilere gidecek. Bu tefecilerden belki yüzde onun üzerinde bir faizle yeniden borçlanacak ki o da Türkiye'yi gerçekten çok güç duruma bırakacaktır. Yani o gün tatlı tatlı toplanan bu paraların bugün acı acı ödeme vadesi geliyor. Bana göre Mehmet Şimşek'i en çok endişelendiren bu. Amerika gezisine gelince Amerika'dan ne bekliyoruz? Amerika'dan tabii ki biz para bekliyoruz. Özellikle Halkbank davası konusunda Amerikan hükümetiyle ciddi bir pazarlıkların yapıldığını biliyoruz. Neden? Çünkü bu dava bizim başımızda Demokles'in kılıcı gibi tutuluyor ve Türkiye'nin özellikle uluslararası piyasalarda bankacılık alanında rahat hareket etmemesini sağlıyor, zorluyor. Çünkü bu davadan her an Türkiye'ye bir yaptırım gelebilir, bir ceza gelebilir diye bir korku var. Bunu Amerika belki de kasıtlı olarak elinde tutuyor Türkiye'den tavizler alabilmek için. Bir, bunun kaldırılması. İki, Türkiye'nin gri listeden çıkartılması. Bakın Türkiye gri listeden çıkmak için son iki yıldır yoğun çaba harcıyor. Aslında Türkiye'nin bu çabaları Mehmet Şimşek'ten önce başladı. Yani Mehmet Şimşek'in şu anda gri listeden çıkartmak için yaptığı ekstradan bir şey yok. Sadece bir kripto yasasını bekliyoruz. Eğer kripto yasasını da bir an önce çıkartırsak ki bu halen çıkmıyor. Neden çıkmıyor onu da anlamış değiliz. Ee, acaba bilmediğimiz bir şey mi var? Türkiye'nin yurt dışından gelen giden para trafiğiyle ilgili bir şeyden çekiniyor Türkiye. Bunu bilemiyoruz ama bu yasanın çıkması halinde Türkiye gri listeden çıkacak ve biraz daha nefes alacaktır. İşte Amerika'da bana göre bunların pazarlığının yapıldığını düşünüyorum. Tabii bir başka iddia da gündemde şu anda. Bunu fazla dillendirilmiyor ama biliyorsunuz Türkiye'nin e, I M F'le e, üstü kapalı görüşmeleri var.
Tam bir standby görüşmeleri değil ya da Türkiye bu konuda tam net bir talebini iletmiyor ama, e, neden olmasın gibi bir tavır içerisinde. Peki Türkiye neden I M F ile ilgili açık bir tavır sergileyemiyor? Çünkü Amerika istemiyor. Yani I M F demek Amerika demek. E, Amerika'nın onay vermediği hiçbir standby'ı, e, I M F onaylayamaz. İmkansız bir şeydir. Belki de bu Amerikan gezisinde, Amerika gezisinde I M F konusunda bir adım atılacaktır. Çünkü Türkiye özellikle yurt dışından döviz ve kaynak bulmak konusunda ciddi sıkıştı. I M F'le olası bir standby'ın, e, anlaşmanın, e, Türkiye'yi rahatlatacağı biliniyor. Belki de Mehmet Şimşek bunu defalarca masaya getirmiş olabilir, Erdoğan'ı ikna etmiş olabilir. İşte bu da Amerika'da, e, ikna turu olabilir. Amerika'yı ikna etmek bu konuda ciddi anlamda bir para kaynağı sağlayabilmek için. Bakın Mısır mesela, Mısır şu anda I M F doğrultusunda gidiyor ve ciddi anlamda bir fon akışı var. E, Türkiye aslında bunu çok önce yaparak rahatlayabilirdi. Ha, şimdi diyeceksiniz ki peki Mehmet Şimşek'in aldığı tedbirler I M F'ten çok mu farklı? Değil tabii ki ama I M F burada bir güvence, yani uluslararası, e, borç verenlere karşı I M F ciddi anlamda bir sigorta konumunda olduğu için Türkiye çok daha ucuza, çok daha rahat borçlanabilir. Şu anda Türkiye'nin yurt dışı borçlanmasına baktığımız zaman dokuz yetmiş beş civarı, yani dolar bazında bakın korkunç bir para.
Dolar bazında dokuz yetmiş beş değerli izleyiciler.
Yani
Siz, siz tefeci faizi dersiniz buna.
tam büyük bir tefecilik. Yani E, kesinlikle tefeci faizi, hatta tefeci faizinden de bir tık daha üstü diyebiliriz. Anormal bir faiz ve biz bu faizi ödüyoruz. İşte en son varlık fonu, e, beş yüz milyon doları dokuz yetmiş beşte aldı. Yani bu o kadar bir fahiş bir rakam ki işte birçok banka sendikasyonunu ya da, e, sermayeye dönüşebilir tahvil ihracını hep dokuz elli dokuz yetmiş beş üzerinden yapıyor. Yani bu tahammül edilecek, dayanılabilecek bir faiz değil. Bu geleceğin de ipotek altına alınması. İşte bunu, bu sorunu çözebilmek için I M F'e gitmek zorundalar. I M F'e eğer giderlerse ne olur? Bugün dokuz buçuktan on civarı borçlanmamızı belki dört buçuk beşe çekebiliriz. İşte bunun için mutlak suretle bana göre, e, kapalı kapılar arkasından bir I M F görüşmesi yapıldığını düşünüyorum. Bu geziyle birlikte bu sanki öne çıkacak diye bir görüşüm var.
Şimdi tabii gözler önümüzdeki, yani Nisan ayının ortasında bu ziyarette olacak. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan da Amerika'ya gidecek. Aslında seçim öncesinde biz bu davete bir anlam verememiştik. Bir destek mi, e, destek ziyareti olarak mı acaba Amerika bunu planladı demiştik ama şimdi şunu konuşuyoruz. Artık Amerika Birleşik Devletleri'ne Erdoğan nasıl bir profilde gidecek? Seçimi e, kaybetmiş, yani seçimde yara almış, aynı zamanda e, hazinesi tamamen.